Evet, 30 civarı balığımız var. Şimdi böyle bir Caroline'ımız var. 15 santim. Böyle 1,5 gram tungsten ağırlığımız var. 40 santimetre yukarısında da bir tane daha şu şekilde. 24 Ağustos kullandığımız yöntemde deniz tabanı iki yosun azalmış. Bu da denizin üstü. Şimdi burada iki silikonlu sistem çalıştım Caroline'da. Şimdi böyle oltayı attık. Oltayı attığımızda buradan şurada bir ağırlığımız var. 1,5 gram. Burada bir ağırlık kullandık. Mafsallı jighead'i kullandık. Silikonumuz burada. 15 santim. Dipten 15 santim yukarıda. Hareketleri böyle. Aşağı yukarı çektiğimiz zaman. Şuraya da buradan 35-40 santimetre yukarıya da bir tane köstek koyduk. Silikon koyduk. Yani bu silikon da böyle aksiyon yapıyor. Yani iki silikonlu sistemle her çektiğimizde bunlar böyle <clears throat> yukarı aşağı oynaya oynaya devam ediyor. Yani ikili sistemde hep genelde ikiliyle aldım. Bir kez daha göstereyim. Şu bizim delikli kurşunumuz veya mafsallı kurşunumuz veya böyle fırdöndülü sistemler var. 1,5 gram olabiliyor, 2 gram oluyor. Buna florokarbonumuzu bağlıyoruz. Sonra ipimizi bağlıyoruz. Burada da 0,15 pardon 0,10 0,12 misinamız var. Bu misina silikon vasıtasıyla kalkıyor.
Silikon bunu kaldırıyor. Yalnız kokulu yemleri pek kaldırmıyor. Kokulu yemlerin şeyleri düşük. Burada Herbie, Pandora, ondan sonra Fujin Baby, yani şeyimiz bu. Buradaki silikon bu 10 numara, 10 numara Anchor'un ekstra LRF Hook diye bir modeli var. Bu çok ince bir şey. Buna geçirdiğimiz zaman silikonu <clears throat> balık komple yutuyor. Küçük bir kanca. Burada 1,5 gramlık veya 2 gramlık mafsallı kullanıyoruz. Veya herhangi bir delikli kurşun kullanıyoruz. Veya fırdöndülü bir ağırlık kullanıyoruz. Burası işte 50 santim 60 santim florokarbon. 0.14 olabilir bu kısım. Şu kısım 0.14 olabilir ama şu kısım 0.10 veya 0.12 olsun ki bu şuradaki misinanın ağırlığıyla şu kancayı şu silikon kaldırabilsin. Yani çok avcı bir metot bu Caroline sistemi. Sadece dikkat edilmesi gereken husus ipimizle bağlamış olduğumuz florokarbon o kadar ince olmasına gerek yok. Yani bu fır döndüğe kadar veya bu mafsallı ağırlığa kadar 0.14, 0.16 hatta 0.18 bile olabilir. Ama şeyden sonra, mafsaldan sonraki ince olacak. Buradan da bir tane daha silikon köstek çıkartıyoruz. Ağırlık yok. Silikonumuzu takıyoruz kancamıza. Daha çok bu ikinciyle aldım dün. 30 kadar balık kandırdım. Yani meraya balık girdiği anda bu ikisi balığı alıyor. Çok dipteyse bu, biraz daha yukarıdaysa bu. Yani iki silikonlu sistem. Dediğim gibi her bir Pandora ve Fujin Baby'lerin kaldırma şeyi yüksek. Bu şeyler de aynı zamanda Yumi'lerde silikonun kaldırma gücü yüksek. Onu deneyerek kontrol edebilirsiniz.
Üsttekine gelmiş. Yine üsttekine gelmiş.
Köpekleri kovun.
Komple yutmuş. İkincisi. Komple yutmuş.
Duyuyor musun anne sesini? Mamalar geliyor, mamalar. Yine ikincisi, yine ikincisi, yine ikincisi. Balık orta suda gezerken ikinciye attım. İkincisi. Komple yutmuş. Duyuyor musun anne sesini? Mamalar geliyor, mamalar. Yine ikincisi, yine ikincisi, yine ikincisi. Balık orta suda gezerken ikinciye attım.
Kış köpekleri gibi.
Ya geceleri bunlar böyle oyun oynuyorlar.
Oluyor.
Evet, bu da sondu. Son atışımızdı. Yine ikinciye gelmiş. Gördüğünüz gibi.
Aferin.
Bunun sudaki pozisyonu şu.
He.
Şu şekilde.
<laughs>
Bu şekilde yüzüyor. Bu biraz daha yukarıda.
O işte şey açıver, fırlatıver sandalyeyi. Tabureyi. Vahşi hayvan. Hepsi.
Evet, toparlanma vakti. Bakalım balıklarımıza.
Savunma çıkarmayalım. Tabureyi fırlatıver. Korkar öyle bir şey atar. Atarsan durmadan gelir geri.
Evet, 30 civarı balığımız var.
Bak şımarır.